Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu e, bu zamanlar Senden Daha Güzel dizisinde başrol alan Cemre Baysel'den yepyeni paylaşımlar geldi. İşte Cemre Baysel'in yeni paylaşımlarını sizlere sunuyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Gelecek videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.